otuz yedinci bölümle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz öğrenmekle ilgili. Birinci bölümde Almanca metin veriyorum size. Bunu anlamanız gerekiyor. İkinci bölümde ise yine tercüme yapacağız Türkçeden Almancaya. Birincisinde Ali Almanca öğreniyor dedim. İkincisinde bir soru var. Wie lange lernt Ali Deutsch am Tag? Günde, bir günde Ali ne kadar süre Almanca öğreniyor diye soruyoruz. Hemen ardından cevap geliyor. Ali lernt drei Stunden Deutsch am Tag. Ali günde üç saat Almanca öğreniyor diyoruz. Ve bu son cümlemizde Ali muss schnell Deutsch lernen. Ali hızlı Almanca öğrenmek zorunda diyoruz. Ben de günde üç saat öğreniyorum. Günde üç saat, yani bir günde an einem Tag eşittir am Tag. Ben de, de olan Almanca'da auch ve üç saat öğreniyorum. Ich lerne am, ich lerne auch am Tag drei Stunden. Ich lerne auch am Tag drei Stunden diyorsunuz. Üç saat öğreniyorum. Ich lerne, ich lerne drei Stunden. Ders çalışmadım çünkü yorgundum. Çalışmadım. Çalışmadım değil, dikkat edin, çalışamadım. Neredeyse A'yı unutuyordum. İki tane cümle yapalım mı? Neden bu kadar önemli olduğunun bu anın. Çalışmadım. Çalışamadım dediğinizde können fiilini kullanmalısınız çünkü. Sebep belirtiyorsunuz. Weil kullanalım, bağlaç. Dün gestern çalışamadım. Geçmiş zamanı kullanacaksınız können'in. Gestern konnte ich. Olumsuz yapmalısınız. Nicht lernen. Şimdi bağlaç geliyor weil. Sebep belirtiyorsunuz. Weil ich müde war. Hepsi de geçmiş zaman. Yorgundum diyoruz. Yorgunum. Ich bin müde. Ich bin müde. Yorgunum. Yorgundum. Ich war müde. Çünkü sein fiilini kullandık ya burada. Burada sein fiilinin çoğunlukla Präteritumunu kullanıyoruz geçmiş zamandan bahsedersek.
Çok sefer karşımıza çıkar. Dün ders çalışamadım çünkü yorgundum. Şimdi A'sız cümle yapıyoruz. Şurada A vardı ya, demin können'i kullandık. A'sız. Dün ders çalışmadım. Ich habe ges gestern nicht gelernt, weil ich müde war. Können fiilini kullanmadık burada. Direkt lernen fiili bizim ana fiilimiz ve bunu Perfekt yaptığımız için geçmiş zaman ya, hani Perfekt yapınca haben fiilini yardımcı fiil olarak kullanıyoruz ve Partizip iki yapıyoruz lernen fiilini gelernt. Aslında günde üç saat öğrenmeliyim. Aslında kelimesini hemen biliyorsunuz. Kelime hazineniz e, kesin çok geniştir. O kelime hazinenizi bir tarıyorsunuz ve eigentlich, eigentlich kelimesini buluyorsunuz. Aslında eigentlich anlamına geliyor. Aslında günde üç saat öğrenmeliyim. Lim, lim, öyle öğrenmeliyim. Yani sollen fiilini kullanmalısınız çünkü meli cümlesi bu. Ich soll am Tag eigent, eigentlich drei Stunden lernen. Eigentlich, eigentlich soll ich drei Stunden am Tag lernen. Veya böyle cümleyi kurabilirsiniz. Hep ich'le başlamak istemiyorsanız böyle de kurabilirsiniz. Eigentlich soll ich drei Stunden am Tag lernen. Bunu siz e, hafızanıza yerleştirin bu cümleyi ve kendinizi sorgulayın. Günde üç saat ders çalışıyor musunuz? Bir sonraki derste görüşünceye kadar yorumlarda cevapları verebilirsiniz. Evet veya hayır. Kendinize iyi bakın.